Selamünaleyküm. Allah gecenizi hayırlı eylesin. Cenab-ı Hak gündüzünüzü hayırlı eylesin. Ayınızı, yılınızı, ömrünüzü hayırlı eylesin. Hem çaylarımızı içelim hem sohbetimizi edelim inşallah. Günlük yaşamımda ve ibadetlerimde duygumu sorgul- sorguluyorum. Her geçen gün daha şevkli ve istekli olmam gerekirken her geçen gün daha duygusuzlaşıyorum sanki. Bu halden nasıl kurtulabilirim? Her şeyde duygu ararsanız o duyguyu korumak, o duyguyu yükseltmek insanı aldatabilir. Normalde bir sefer yapman gerekenize kendinizi odaklayın. Meselenin duygusuna bakmayın. Meselenin duygusu bu farklı şeydir. Yapmam gereken ne benim? Ben bugün derse gideceğim. Bugün derse gitsen. Derse yapman gereken ne? Allah'ı zikretmek. Sen Allah'ı zikret. Yani o duygu iniş çıkışlarına bakaraktan kendini belli bir böyle dizayn etmeye kalkarsan yanılırsın. Namaz kılarken duygunu, duygu iniş çıkışlarına bakarsan, bakarsan yanılırsın. De ki benim akşam namazını kılmam lazım. Farz. Onu duygu bağlamında alma. Allah'ın emri. Kıl namazına. Onun üzerinde fazla böyle duygu noktasında düşünürsen, yani duygun kalmayınca namazı terk mi edeceksin? Örneğin. Yani bir çıt üstü duygu aldatır insanı. Duygunun çünkü sağlaması hakikatle olması lazım. Hakikat olmazsa o kimse de duygu sağlamasını gerçekleştiremez. O zaman duygu aldatabilir kimseyi. Ama o kimsede bir hakikat perdesi var ise evet, o zaman o kimsenin duygu yanılma payı azalır. Duygularıyla hareket eden, duygularıyla meselelere bakan kimseler yanılabilirler. Söz konusu olan din ise din Kur'an sünnettir. Söz konusu olan tasavvufsa tasavvufun kaideleri bellidir. O kaideler üzerine yürür. Yani normalde o kaideleri, evet, duygusuz din olmaz. Eyvallah. Yani bir kimsenin namazı severek kılması, işte hoşlanaraktan kılması, zikrullahı severek yapması, zikrullah'tan hoşlanması güzel bir şey. Ama normalde diyelim ki duyguya bağlı kalırsa bu sefer yani sevmezse, hoşuna gitmezse, yani nefsi onu istemezse bırakıp çekip gidecek mi? O zaman mücadele. Orada hakikat devreye girer. Kur'an sünnet devreye girer. Der ki Allah'ı zikretmek farz. Kim Allah'ı zikrederse Allah da onu zikreder.
Bu nedir? Bu hakikat bilgisidir. Ayeti kerime. Hemen hadisi kutsiler aklına gelir. Kim Allah'ı zikrederse arş-ı alanın etrafında arılar gibi dolaşır. O zaman o normalde hakikat bilgisi devreye girdi. O kimsenin duygusu belki de hani kendince törüştü. Nevşehir dili öyleydi. Şeyh Efendi Allah rahmet eylesin, törüşmek derdi. Yani normalde onun o duygusu törüştü. Çünkü duygu ya bu. Birisi ters konuşur ona. Duyguya bağımlı olan kimse çeker gider veya şeyhi azarlar onu. Şeyhi azarlayınca duyguya insanın nefsi azarlanmayı kaldırmaz. Bu sefer o duygu aldatır onu, çeker gider veya ne şeyhi ona öte git dedi. Öte git deyince vay bana öte git dedi, bak haydi yürür giderim ben der. Bu insanın normalde duygusu olan hadiselere göre değişir çünkü. Burada duygu lazım pozitif anlamda. Eyvallah. Pozitif anlamdaysa bunda bir sıkıntı yok, bir problem yok. Ama pozitif anlamdan çıkarsa o zaman sıkıntılı. Yani insanların büyük bir çoğunluğu da duygu dairesinde durur. Yani ona normalde işte bir kimse e, sever, sevilmeyi bekler. Duygudur bu. Hakikatte değildir o. Veya bir şeyi ister, illaki elde edecek. O duygu, o hakikat değil, duygu noktasında o. O yüzden normalde kendinizi pozitif duyguda bir sıkıntı yok. Eyvallah. Ama böyle e, duygu geriye gittiğinde o hakikat ilmi harekete geçmesi lazım. Bu da ne? Bir şeyin doğrusu, bir şeyde yapman gereken, bir şeyde olman gereken, bir şeyin olması gerek, gereken şey. Bu hakikatidir bu meselenin. Hakikatin bir zahir noktası vardır. İşte Kur'an, sünnet, imamların içtihadıdır. Bu işin zahir noktasıdır. İşin batına doğru yürüdüğünde işin işte metafizik olgusu çıkar. O kimsenin rüyasıdır. Rüya peygamberliğin kırk altı cüzünden bir cüz, sahih rüya ümmete mübeşşirat kapısı, sahih rüya ümmete bir hakikat kapısı, sahih rüya ümmete bir işaret. O zaman bir kimse rüyasında görmüş, işte o yüzden derim de, rüyanızda görüp de ders alın. Oldu ya sana neden böyle yaptın dedi. Öte git dedi sana. Seni gözüm görmesin, biraz arkada dur dedi. O esnada onu orada tutacak olan hakikat bilgisidir. Nedir hakikat bilgisi? Zahiri Kur'an sünnettir. Öbürküsü nedir? Görülen rüyalardır. Görülen hallerdir. O kimseyi ne yapar o? Hakikate doğru götürür. O çünkü rüyası delil olur ona manevi olarak. Gördüğü hal delil olur ona manevi olarak. Veyahut da aşina olduğu, veyahut da tecelliyatına ram olduğu, gördüğü bir keramet ona bu sefer delil olur. Bu işin hakikati manevi boyutudur. Bu biraz daha artarsa işte o adamı döv üstüne debelen o hiçbir yere gitmez. Neden? O çünkü biliyor neyin ne olduğunu. O yüzden gitmez. Ama öbür türlü hani duyguya ay sakalı ne kadar güzel ya, boyu posu yerinde, endamı yerinde, yakışıklı ya, ben bir ders alayım buradan. O bir küçücük bir sıkıntı da gitti. Aynı şey eşler arasında da aynıdır. Yani normalde o nefse dayalı, duyguya dayalı olunca duygu kalmadı. Ya ben bu adam beni sevmiyor ya. Duygu kalmadı çünkü ya. Ben bu adamla mı evlendim veya ben bu kadınla mı evlendim? Ne, ne oldu ki ya bu kadın ya? O normalde duyguya dayalı, yani hakikate dayalı bir nokta değil. Hakikate dayalı bir şey olunca bu benim eşim, Allah'ın bana bir emaneti. Kadınsa erkek öyle düşünecek. Kadın da diyecek ki bu benim eşim, Allah'ın bana bir emaneti. Ben oturayım oturduğum yerde evliliğimi düzgün yürütmeye çalışayım. Bu çocuklarımın babası, bu çocuklarımın anası, bu evimin anası, evimin direği. Bu kadın olmazsa benim evim yıkılır. Bu adam olmazsa benim evim yıkılır. Bu kadın olmazsa benim evim yıkılır. Bu işin normalde o kimseye hakikat noktasında götürdüğü şey. Benim ben evliliğime Allah için sahip çıkmam lazım. Ben eşime, çoluğuma, çocuğuma, evime, barkıma sahip çıkacağım. O zaman normalde evliliğe bakış açısı değişmedi. Sağlam duruyor. Bugün yemek tuzlu oldu deyip kızıp çanağı çırpıyı çarpmıyor. Veyahut da vay bugün işte bak kadın benim yüzüme bakmadı, ben de çeker giderim. Böyle nefis yapmıyor. Meseleye hakikat perdesinden bakmak. Hiç olmazsa Kur'an sünnet dairesinde durma. Ama asıl sufi için geçerli olan ne? Metafizik, manevi olgular, manevi hakikate doğru kanat çırpma. O kimsenin rüyasında görmesi, halinde görmesi. O zaman o kimsenin bağlılığı, o kimsenin durduğu yer daha farklı olur. Allah cümlemizi onlardan eylesin. Sihir, büyü ve cinler için hocaya gitmek doğru mudur bozdurmak için? Böyle şeyler yapanlar var. Bu tip şeylerde gerçekten ehil olan bir kimse var ise o ehil kimseye insanlar gidebilirler. O ehil kimseye bu tip şifa niyetine bir şeyler yapabilirler. Biz bunu, ben bunu din doğrusunda söylüyorum. Şeriaten söylüyorum. Bizim kardeşlerimiz gitmesinler. Bizim kardeşlerimize yasak.
Ben yıllardır derim, arkadaş bizim dersimize gelen kardeşlerin böyle bir şeye gitmelerine gerek yok, gitmesinler. Bir, eşlerini, kızlarını, çoluk çocuklarını böyle yerlere göndermesinler, tevessül etmesinler. İki. Ama bu şimdi e, bu tip şeylerle uğraşmak, bunları okumak hadis-i şerifte var mı? Var. E, Ashab bunları okumuş mu? Evet. Ashabtan sonra Selefi Salih'in bunları okumuş mu? Evet. Böyle bir e, ilim var mı? Evet. Bunu reddedebilir miyiz? Hayır. Ama bununla iştigal edenlerin büyük bir çoğunluğu soytarı. Allah muhafaza eylesin. Yoksa kişinin kendisi bu konuyla ilgili dua mı okumalıdır? Veya normalde böyle bir şey olduğunu düşünüyorsa Felak suresi, Nas suresi, Ayetül Kürsi var. Okuyabilirler. Bunda bir sıkıntı yok. Sayın hocam, size soracağım soruma samimi bir şekilde cevaplar mısınız? Allah Kur'an'da diyor ki Kur'an her şeyin açıklayıcısıdır. Biz Kur'an'da hiçbir şeyi eksik bırakmadık. En'am otuz sekiz. Kur'an'ın yeterliliği hakkında ne düşünmeliyiz? Kur'an'ı kim yetersiz görürse bu manada küfre düşer. Kimse Kur'an'ı yetersiz göremez ki. Allah muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de her şeyi açıklamış. Bunda bir beis yok. Ama bu böyle hani hadisleri inkar edenler için bir dayanak değil yalnız bu. Bunlar hadisleri inkar edenler bu ayet-i kerimeleri dayanak yaparaktan Kur'an bize yeter, hadislere gerek yok. Kur'an bize yeter, sünnete gerek yok. İyi, Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin. Nereye koyacağız ayet-i kerimeyi? Sizden olan emir sahiplerine itaat edin. Bize peygambere itaati kim anlatacak? Kur'an'ı açıklayıcı olarak peygamber gönderdim diyor. Kur'an'ı tamam yeterli. Kur'an açıklansın ve yaşansın diye peygamber gönderdi. Yani siz Kur'an'ı kendi kafanızdan tefsir etmeyin. Kendi kafanıza göre açıklamayın. Kendi heva ve hevesinize göre Kur'an'ı yorumlamaya kalkmayın diye peygamber gönderdi. Onu nereye koyacağız? Samimi bir şekilde söylüyorum ben de. Kur'an bir bütüncüllük teşkil eder.
Kur'an bütün peygamberlerin bize kıssalarını anlatır. Ve bütün peygamberleri kendi ümmetleri, kendi zamanlarında, kendi ümmetlerine tabi olmalarını emreder. Ve bütün peygamberlere kitapla beraber bir hikmet verdiğini söyler. İyi, o hikmeti nereden öğreneceğiz? O hikmetten kasıt ne? Bu hadis inkarcılarının saklandığı ayet-i kerimeler. Yani namaza yaklaşmayınız ayet-i kerimesi gibi. Yani ayet-i kerimenin sadece orasını alırsan namaza yaklaşmayınız. Tamam, bitti. O zaman öyle mi yapacağız? Bu hadis inkarcıları kadar zarar veren ümmet-i Muhammed'e başka bir topluluk yok. Yemin ediyorum bunlar kafirden de kafir. Çünkü bir kafir normalde kafir biliyorsun, gavur. Bunlar onlardan daha şiddet. Bunlar sinsice giriyorlar, münafık. Sinsice giriyorlar. Ayet-i kerimelerle giriyorlar insanlara. Yani düz ayet-i kerime mantığıyla yürüdüğünde iyi, bütün Hristiyanları, Yahudileri öldürün hadi. Düz ayet-i kerime mantığıyla gidin. Allah Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen kafirin ta kendisidir. Hadi kafirlere cihat açın o zaman. Amaç o değil. Şu anda İslam dünyasında sağlam duran, gerçekten sağlam duran böyle bir çok ender, ülke bazında alacak olursak bir Türkiye var. Hani böyle Kur'an sünnet dairesinde kendince, her ne kadar biz kendi kendimizi beğenmesek de, kendi ülkemizi beğenmesek de Şia ve Vahabi saplantılarından temiz bir şekilde duran bir Türkiye kaldı. İşte Balkanlar var, oradaki Müslümanlar var. Onlar uyandılar, bu Vahabi Şia saplantılarından kurtulmaya çalışıyorlar. Normalde bir Türkiye kaldı. Yani gerçekten ciddi söylüyorum onu. Yani o Vahabi Şia saplantısına kapılanlar İslam dünyasının her tarafına yayıldılar. Sıkıntı büyük. Yani hadisleri inkar edenler, hadislerin üzerinde oynayanlara Allah manevi tokat vuruyor bunlara.
Bunların hiçbir şeyleri kalmayacaklar. Ne devletleri kalacak ne huzurları kalacak. Bunlar çünkü son kale olan Osmanlı'nın yıkılmasına da sebep oldular bunlar. O yüzden Cenab-ı Hakk'ın manevi tokadından kurtulamaz bunlar. Hiç kimse kurtulamaz. Şunu kardeşane söylüyorum. Kim Kur'an, tertemiz Kur'an ve sünnete bile bile o yola ihanet ederse, Kur'an ve sünnet yoluna ihanet ederse, Kur'an ve sünnet yoluna nankörlük ederse, Kur'an ve sünnet yolunu bozmaya, bozdurmaya meyyal ederse, bu tasavvuf, tarikat da dahil buna. Biz de dahiliz buna. Bizim içimizdeki arkadaşlarımız da dahil buna. Buna ben de dahilim. Hepimiz dahiliz buna. Bu öyle bir şey ki, bu böyle o ince mahrem noktayla kim böyle hani kendi nefsinden veyahut da heva hevesinden, şeytana tapınmaktan veya işte maddi manevi bir menfaate kavuşmaktan, işte siyaseten, bürokraten böyle bir şey yapmaya kalkarsa onlar manevi tokadı yiyorlar. Benim otuz yıllık dini hayatımın tecrübesi bu. Ben çok geriye gitmeme gerek yok. Yaş belirli bir noktaya geldi, belirli şeyleri gördüm ben. Bir birey bazında eğer o kimse gerçekten göz göre göre Kur'an ve sünnetin imani noktasına dokunuyorsa, adam içki içebilir, kumar oynayabilir, zina edebilir. Bazen böyle söylerim ya ben, sanki yapın der gibi anlamayın bunu. Bakın günah kebar işler o kimse. Hepimiz için bir günah kebar vardır tepemizde duran. Ümmetten hiçbir kimse yoktur ki bir günah kebar onu kendi elinin altına, avucunun altına almamış olsun. Hadis-i şerif. Bir günah kebair onu pen, yakalar paça, pan, paçasından. Hadis-i şerif devam ediyor. Ama diyor o günah kebair işleyenlerin en hayırlısı günahına tövbe edenlerdir. Günahına tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Bakın bu kimsenin amelde sıkıntısı var. Ameli bir problemi var. İşte hani var ya sahabe gitmiş içki içmiş defalarca. İçmiş. Hani var ya sahabe oruçluyken gitmiş. Çok özür dilerim böyle hanımıyla ilişkiye girmiş. Oruçlu yapmış veyahut da sahabe zina etmiş. Gelmiş demiş ki beni temizle ya Resulallah. Ben zina ettim.
Bakın bunlar günah kebar işliyorlar. Günah kebar işleyen günahın diyetini öder, tövbe eder, bir şey yapar. Cenab-ı Hak onu affeder. Onu affeder. Ama yolda bozgunculuk çıkaran, insanların tertemiz inancını ifsad eden, tertemiz Kur'an ve sünnet yolunu ifsad edici hal ve hareketlerde bulunan, bunlar manevi tokadı yerler, kim olursan ol. Siyaseten de manevi tokadı yerler, tarikaten de manevi tokadı yerler, cemaat, cemaat olarak da ta, manevi tokadı yerler. O yüzden ben hiç üzülmem onlara. Böyle tuhaf karşılayabilirsiniz siz benim bu, bu tutumumu. Ben hiç üzülmem. Derim ki bir kimse, bir Müslüman içki içebilir mi? Evet. Kumar oynar mı? Evet. Zina eder mi? Evet. Yalan söyler mi? Hani hadis-i şerif asla diyor. Evet, eder. Söyler. Günah kebaire girer mi? Girer. Bizim için bu mevcut. Ama işte bir kimse Kur'an ve sünnete ihanet ediyor. Göz göre göre bir şeyi inkar ediyor. Veyahut da tertemiz Kur'an ve sünnet yolunu kirletiyor. Felsefi olarak, inanç olarak. Veya hadisleri inkar ediyor. Veyahut da bir kimse tarikatın olmazsa olmazının işlevini değiştirmeye kalkıyor. Yola zarar veriyor o kimse. Veyahut da bir komple bir dergah düşünün, komple ehli sufiye zarar veriyor. Öyle bir çığır açıyor ki ehli sufi ondan zarar görüyor. Veya bir kimse öyle bir şey yapıyor, örneğin oradaki ehli tarikat zarar görüyor. X bir yerdeki kardeşimiz oranın sorumlusu bir şey yapıyor, oradaki dervişler zarar görüyor. Bunların işleri çok zordur. Ben bunu geçmiş örneklerden alaraktan gelirim. Aynı bizim dergahımızın içinden de örnekler alırım. Ben o yüzden uyarım. Arkadaşlar sakın ha. Bir yerde zakiriz, çavuşuz, dervişiz, yok hal dervişiz, yok kal dervişiz, biz şöyle dervişiz, böyle dervişiz deyip insanların yollarını ifsad etmeyin. Bunun altından kalkamazsınız. Bunun altından kimse kalkamaz. Kimse kalkamaz. Böyle paralı, pullu, akçeli işlere tevessül etmeyin. Dervişlerin parasına, puluna, malına, mülküne tevessül etmeyin. Altından kalkamazsınız. E işte normalde dervişlerin bu noktada herhangi bir mahremine dokunma. Altından kalkamazsınız. Dervişliği söz konusu ederekten Altından kalkamazsınız bunun. Allah muhafaza eylesin. O yüzden bu normalde hadis inkarcıları, sünnet inkarcıları altından kalkamazlar. Dağılacaklar. Bunların normalde devletsel bazda arkalarında duran Suudi Arabistan. Altından kalkamaz. Huzur bulamazlar Vahabiler. Asla. Bakın Arabistan Yarımadası hiçbir zaman huzur bulamaz. Sebep? Onlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dahil, Peygamberden sonra gelen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin mübarek torunları, evlatları, ashaba, onlar hep sıkıntı çıkarmış olan topluluklar. Onlar bir türlü tövbe edip geri dönüp kendilerini temizleyemiyorlar. Ardı ardına, ardı ardına, ardı ardına ilave olunuyorlar. Ardı ardına. Onlar normalde düşünebiliyor musunuz? Yani halifeler şehit edildiler hepsi de. Şehit edildiler. İnsan düşündüğünde bu büyük bir mesele. Hazreti Hasan Efendimiz, Hazreti Hüseyin Efendimiz, Ehli Beyt baskı altında, zulüm altında kaldılar. O bölgenin insanları yaptı. Diyeceksiniz ki torunlarının ne suçu var? E, torunlar da o yoldan gidiyor. Torunlar yollarını değiştirmiyor ki. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin mübarek torunlarını cariye yaptılar bunlar. Bizans'a sattılar. O toprakların insanları. Yani biz tarihe bakaraktan düşmanlık yapmıyoruz. Yapmıyoruz. Eyvallah yapmıyoruz kardeşim. Ama torunlar olarak o yoldan yürüseniz de yok, yürümüyorlar. Onlar satmaya alışkınlar. Bakın Filistin'i bile sattılar. Satarlar. Osmanlı'yı sattılar. Filistin'i nasıl satmasınlar? Satarlar. Onlar habire satarlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ile beraber savaştayken savaş meydanından geri döndüler. Bunlar yeni değil. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini yapayalnız bıraktılar. Hepsi de geri döndüler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin sağlığında Henüz daha sağ savaş meydanında. Etrafınlar, etrafındakiler teker teker geri çekilmeye başladı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri seslendi. Ey Abbas! Amcasına! Bunlar nereye gidiyorlar? Bunlar nereye gidiyorlar? Geri döndü çünkü hepsi de. Hazreti Abbas vardı. Ey filan oğulları! Siz ki şöyle şöyle şöyleydiniz. Hazreti Muhammed'i bırakıp nereye gidiyorsunuz? Ondan sonra teker teker geri dönmeye başladılar. Ben onları kötülemek için söylemiyorum. Ashab yıldızlar gibidir demiş. Biz dil uzatamayız. Ama bir karakteristik yapı var. Bunu koymaya çalışıyorum ortaya. Bir karakteristik yapı var. Neden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin yakın dairesindeki tabiri caizse bugünkü manada korumalar Türklerden? Evet. Bunu söylemezler. Bunu dillendiremezler. Bunu anlatamazlar. Kılıç ustası hepsi. Cengaver. Çeliğe yön verenler. Hepsi de Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında. Ölür geri dönmezler çünkü. Ölürler geri dönmezler. Ürdün kralının korumaları Çerkezlerden. Evet. Bir Çerkez damar var böyle. Türk Çerkez damar. Suriye'de var, Irak'ta var, Ürdün'de var, Suudi Arabistan'da var, Yemen'de var onlar. Türk. Yani o bir şey, bir olgu bu. Hani var ya, siz azar saparsanız öyle bir kavim getiririm ki onlar Allah'ı sever, Allah da onları sever. Ben o ayeti kerimenin bin yıldır Türklerin üzerinde kurulu olduğuna inanıyorum. Irkçılık değil bu. Ama şu anda Kur'an ve sünnete de sımsıkı yapışan, yine her ne kadar bakın kendi içimizde biz beğenmesek de felsefi olarak, inanç olarak, hatta yaşantıya daha güzel adapte eden yine Türkiye var. Yine bu Anadolu Müslümanları var.
Bu derdimiz, bu bilinci, şuura varalım iyice. Daha iyi bir İslami anlayış, yaşayış, tarz, derinlik sağlayalım. Derdimiz bu. Ve bu normalde hadis inkarcıları, bunların arkasında duran devletler, bunların arkasında duran şirketler, bunların arkasında duran bürokratlar, bunların arkasında duran her ne kadar ne var ise hepsi de perperişan olacak. Cenab-ı Hak hepsini de perişan eylesin. Hepsini de helak eylesin. Hepsini de Cenab-ı Hak yerin dibine batırsın. Bizim bu konudaki tarzımız ve tavrımız belli. Hiç bu konudan taviz verecek noktada değiliz. Ne kadar hadis inkarcısı var ise Cenab-ı Hak hepsini de helak eylesin. Ecmaîn. Günlerdir bir hadis okuyacağız, gene okuyamadık. İnşallah önümüzdeki haftaya kaldı. O yüzden bu ayet-i kerimeler böyle dolaşırlar. İşte hadis ya sünnete uyalım, hadisler yok mu deyince Kur'an yetmez mi? Doğru söylüyorsun kardeşim. Bana şu peygambere itaati anlat. Ayetle sabit. Bu böyle ucuz kurnazlık yapıyorlar. Allah o kurnazlık, kurnazların kurnazlıklarına yem olanlardan cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Fâlemennehu lâ ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah.
Hak Muhammeden Resulullah cemiyel enbiya vel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha ma salavat. Amin. Ecmaîn. Destur.